Yöresel lezzetleriyle zengin Türk mutfağı son yıllarda patent tescillerine odaklanmış durumda. Adana kebabına, Gaziantep baklavasına patent tescili yaptırdı. UEFA yöneticilerine ziyafet veren Bafra Pide'de hem marka olarak hem yöresel patent tescili çalışmasıyla ben de varım diyor.
Şimdi Bafra pidesinin e, öncelikle diğer pidelerden farkı e, hamuru, malzemesi ve yapılış şekli itibariyledir. Hamurunu mevsime göre özel yapıyoruz. Mayalama teknikleri, pişirme teknikleri farklı olduğu için diğer pidelere göre daha hafif, insanı zorlamayan ve hazmı kolay olan bir ürün olarak e, sunuluyor. E, hamurunun e, farklı olması, odun ateşinde pişmesi, ustalık faktörleri ve e, mayalama tekniği ile alakalıdır. Hamurun içerisinde e, esmer un olduğu için e, hazmı kolay olmaktadır. Özellikle ince uzun pidesinin e, kıymalı, peynirli ve kavurma olarak sunuluyor bunlar. E, elle elli santim boyunda açtıktan sonra içerisine malzemesini seriyoruz ve daha sonra bir metre boyuna getirip kürelisine koyup fırına atıyoruz ve özel bir pişirme tekniğiyle pide iki üç kez fırında değiştirilerek e, nar gibi çıkıyor ve servise hazır hale geliyor.
Pişirme tekniği Bafra pidesinin lezzeti ve çok kabul görmesinin nedenleri arasında. Et hamura konmadan önce kavruluyor. Yani daha başlangıçta yağ ve jölesi etten yüzde kırktan fazla bir oranda ayrılıyor. Bu da pide içindeki eti doyurucu ve lezzetli kılıyor. Öyle ki pidenin ünü Türkiye sınırlarını aşmış durumda.
bin dokuz yüz seksen birde açılan restoranımıza bir yıl sonra Cumhurbaşkanı Turgut Özal lezzetini beğenip rahmetli Cumhurbaşkanımız e, özel şoförleri vasıtasıyla aldırıyordu. E, daha sonra yazılı basında ilgisini çekmeye başladı ve spor ve sanat camiasından birçok kişi Bafra pidesini tercih etmeye başladılar. Türkiye Futbol Federasyonu, Fenerbahçe Spor Kulübü ve bunun gibi kamu şirketleri, büyük İstanbul Deniz Otobüsleri işletmeleri ve birçok bu konuda Bafra pidesini yiyen kuruluş var. Restoranımıza gelip de özellikle tadına bakmak isteyen ünlüler de var. İlhan Şeşen, Arzu Yanardağ, işte Mustafa Denizli hatta bir gün pide yapmayı pide yapmak istedi. Fırının önünde kendisi geçti, biz de şaşırdık. Pide yaptı. Gösterdik de bu kendisi İzmir bölgesinde yediği için bu pideyi Karadeniz pidesini daha çok sevdiğini, bunu yapmak istediğini söylediği zaman beraber yaptık Mustafa Denizli ile mesela. İstanbul'daki UEFA Kupası finalinde Türkiye Futbol Federasyonu'ndan yetkili aradı. Ve UEFA yetkililerine Ve komiteye Bafra pidesi ikram etmek istediklerini söylediler. Ve e, maç öncesi denetlemelerde Bafra pidesi yediler.
Kapalısı, açığı, diyeti, pastırmalısı, kavurmalısı, hatta kabaklısı ve ıspanaklısı gibi çeşitleriyle yöresel lezzeti başarıyla büyük şehre taşıyan Bafra pidesi, basında Türkiye'nin en iyi pidecisi seçildi. Gurmelerden alınan övgü, Bafra pideyi şubeleşmeye taşıyan motivasyonu sağlamış.
doksan beş yılı sonrası e, restoranın başına geçtiğimde e, yaptığım altyapı çalışmaları sonucunda e, bir gün gazetede kendimizi gördük. İşte en iyi en iyi on pideci arasında birinci seçilmiştik. Gizli mekanları keşfettik diye restoranımız çok arada bir yerde kaldığı için Kızıltoprak'ta ilk açılan merkez e, gizli mekan olarak seçildi. E, Sabah gazetesinin, Hürriyet gazetesinin, diğer gazetelerin gıda köşelerinde her zaman önlerde yer aldık. Gazetelerin bizi keşfetmesi sonucu biz bundan ailecek büyük bir gurur duyduk. Ve bundan sonra çalışmalarımız her geçen gün daha fazla hırslı, daha katlanacak şekilde devam etti. Ve her zaman daha iyi olmak için, özellikle birinci olduktan sonra her zaman birinci olmayı, daha her zaman en önde olmayı hedefledik. Ve bunun için çalışmalarımız devam ediyor. Birinciliği kaybetmek istemiyoruz. Önlerde yer almayı kaybetmek istemiyoruz hiçbir zaman.
elli yıl önce Samsun Bafra'da pide fırınlarında çalışan Coşkun Usta'nın İstanbul Kızıltoprak'ta açtığı restorana zaman içinde Kozyatağı ve Esentepe'deki şubeler dahil oldu. Bafra Pide'yi bugün üç kardeş beraber işletiyor. Ve en önemlisi Bafra Pide'nin doğal temsilcisi konumundalar.
Coşkun Usta'nın bin dokuz yüz seksen bir yılında Kızıltoprak'ta kurduğu bir işletme. Ee, Coşkun Usta bundan elli yıl öncesi Samsun Bafra'da e, hangi fırında eleman eksikse orada çalışan ve bu şekilde Bafra pidesini öğren bir kişidir. Günümüzde Bafra pidesi tüm pideler arasında e, birinci seçildiği için e, yazılı medyada biz de bunu tescil ettirmeye karar verdik. Bafra pidesi e, önde gelen pideler arasında seçilince e, Bafra Ticaret Odası da bu konuya eğilmeye başladı. Ve e, Bafra pidesinin coğrafi tescil işaretini aldılar. Bafra Ticaret ve Sanayi Odası e, İstanbul'da yapılan fuarlarda e, Bafra pidesini yapan ve temsil etmesi gereken kuruluş olarak bizi seçti. E, bu konuda ortak çalışmalarımız devam ediyor. Bafra pidesini tanıtmak amacıyla e, Hizmet Türk Fuarı'na katıldık.
E, bu fuar e, Bayim Olur Musun fuarıyla e, yan yana olan bir fuardı ve biz o, orada kendimizi keşfettik. Bayim Olur Musun fuarından çıkan kişiler Hizmet Türk fuarında biz tamamıyla kendimizi tanıtmak amacıyla gitmiş olmamıza rağmen e, bize anormal bir talepte bulundular. Ve böylece biz de çok talep olduğunu anladık. on yaşında bizim e, pidemizi yiyen, daha sonra e, eğitim amacıyla Amerika'ya giden e, bir müşterimiz e, Hizmet Türk fuarında bizi buldu ve Amerika'da şube açmak istediğini söyledi. E, bunun gibi teklifleri değerlendiriyoruz. E, yine Dünya İş Adamları Kurultayı'nda e, Dünyadaki Türk İş Adamları Derneği başkanları standımızı ziyaret ettiler. E, Strasbourg'dan Dünya Türk İş Adamları Derneği Başkanı ve yardımcıları bize bu işe Avrupa'da, bu işe Strasbourg'dan başlayalım. Buraya gelin ekibinizle burada gerekli fizibiliteleri yapın ve e, Bafra pidesini buradan tanıtalım, Avrupa'ya yayalım şeklinde teklifler ettiler. Hizmet Türk Fuarı'na katıldıktan sonra e, talepler sonucunda franchise vermeye karar verdik. Yalnız bu işin ciddi bir iş olduğunu, bununla ilgili bir gerekli altyapı çalışmalarının yapılması gerektiğinin kanaatine vardık. iki bin on yılında şube sayılarımızı arttırmayı düşünüyoruz. Türk mutfağına çok güveniyorum, inanıyorum. Ee, ülkemizde birçok ürün diğer ülkelere göre doğal olarak üretilmektedir. Ee, Doğu Anadolu olsun, Güneydoğu olsun, Karadeniz bölgesi olsun birçok değerli ve seçkin mutfağımız var ve bu mutfaklarda e, dünya mutfağıyla rekabet edebilecek birçok ürünümüz var. E, ben tanıtım olarak ülkemizin geride kaldığına inanıyorum. Yani bu ürünleri daha iyi tanıtmalıyız. Yurt dışındaki fuarlarda tanıtmalıyız.